Merhaba arkadaşlar. Daha önce bunun hesabını yapmıştık. Şimdi malzeme listesinin hesabını yapmıştık. Şimdi fireyi ilave edip daha sonra da maliyetini bulup daha sonra satış fiyatına doğru ilerleyelim. Öncelikle şuraya fire diyelim. Şöyle fire. Fire biliyorsunuz malzeme yap, malzemenin yapımı için, yani dolabın yapımı için harcanan malzeme miktarı ile üzerinde bulunan malzeme miktarı arasındaki farktı. Üzerinde bulunan malzeme miktarı bu kadar. Biz şimdi fireyi bulacağız. Daha sonra da to- toplam fireli ne kadar malzeme harcanmış onu bulacağız. Şöyle yazalım. Fireli toplam. Fireli toplam. Şimdi şunları şöyle hemen yapalım hızlı bir şekilde. Şimdi fire dediğimiz belli bir oranda alıyoruz. Bunu şöyle yapayım. yüzde on beş diyeyim ben buna. Parantezi açayım. Şöyle şu kutucuk çarpı on beş bölü yüz. Yani şu rakam değiştiği zaman, bak değiştirdiğim zaman buraya mesela farklı bir rakam yazdığımızda burası da değişecektir. Aynı şeyi buraya yapıyoruz. Eşittir. Parantezi aç. Burada da şunu alıyoruz. Çarpı. Bunda fire oranını yüzde on alalım. Bölü yüz. Yani oranı kaçtı? yüzde onunu alıyoruz. Diğerinde yüzde on beşini almıştık. Bu şekilde. Daha sonra altta da fireli toplam dediğimizde şununla şuradaki malzeme miktarını topluyoruz. Yaklaşık bir buçuk metrekare malzeme gitmiş. Aynı işlemi buraya yapıyoruz. Şunu top artı firesini topluyoruz. Üzerinde bulunan ve şu anda bunu bulduk. Yaklaşık yedi nokta kırk metre bant gitmiş. Üzerinde bulunan altı nokta yedi ama harcanan yedi nokta dört. Burada da üzerinde bulunan bir nokta üç metrekare ama harcanan bir buçuk metrekare yaklaşık olarak. Şimdi burada bir arkalığımız da olması gerekiyor. Hemen onu da yazalım. Şöyle arkalık bir diyeyim. Aynı şekilde M D F lam diyelim buna da. Bir tane olacak biliyorsunuz. Boyu kaçtı? Şuraya baktığımızda yüz altmış dokuz tamamen kaplıyor. Genişliği de elli altı idi. Şuradan bakabiliriz. elli altı. Hemen devam edelim. Kalınlık sıfır nokta üç. Bunu dikkate almayacağız ama burada toplam. Toplam içinde ne yapıyoruz? Adet çarpı boy çarpı n. Parantezi kapat. Şu anda yaklaşık olarak dokuz bin dört yüz altmış dört santimetre karelik bir malzeme gitmiş. Bunu şimdi bunun e, me, e, metrekareye çevirelim. Bu toplam santimetre kare. Şimdi metrekareye çevirelim. Ya da önce firesini mi alalım? Firesini alalım. Fire diyelim. Yüzde on. Ne yapacağız? Eşittir çarpı on bölü yüz. Parantezi kapat. Yüzde on fire aldım. dokuz yüz altmış dört. Daha sonra altına fireli toplam diyorum. Toplam santimetre ne olacaktı? Kare. Çünkü çarptıklarım santimetre. Daha sonra metrekareye dönüştüreceğiz. Hemen parantezi açıyorum. Şu artı fire topladım. Çıktı. Şimdi buraya diyelim ki toplam metrekare. Şuradan birleştir. Toplam metre kare. Şuradan kopyalayayım. Bunda ne yapacağız? Parantezi açıyorum. Şu bölü santimetre kareden yüz geldiğim zaman desimetre kareye yüz daha geldim. Metrekare on bine böldüm. Şu an bir nokta sıfır dört metrekare gitti. Yaklaşık olarak. Şimdi gelelim gereç listesi. Gereç listesi bütün malzemelerin ne kadar malzeme varsa onları dikkate alıp ona göre hesap yapıyoruz. Şimdi buraya yine aynı şekilde sıra no, no, malzeme adı, malzeme cinsi, daha sonra miktarı, ne kadar malzeme gitti, birimi, adet mi, metrekare mi, santimetre, daha sonra fiyatı ve tutarı. Şunu şöyle bir alta alalım. Şurayı da gereç, gereç listesi diyelim. Şöyle sıra no bir, iki, üç böyle devam edebilir yani aşağıya doğru. Şu anda bilmiyorum benim ne kadar malzemem çıkacak. Şöyle yapalım. Şimdi malzeme cinsi bir neydi? M D F lam. Yukarıda var zaten. Bunun miktarını nereden bulacağım? Aynısını yazmama gerek yok. Formülle yaptıysam şuraya parantezi açıyorum. Şuraya tıklıyorum. Oradaki rakam neyse buraya getiriyor zaten. Birimi neydi? Metre kare. Hemen şuradan ekleyelim.
Fiyatı yaklaşık olarak yirmi T L diyelim. Pardon, elli T L diyelim. kırk beş diyelim hadi. Toplam ne kadar olacak o zaman? Şunu yapıyorum. Miktarı çarpı fiyatı. Yaptığım zaman yaklaşık olarak altmış yedi lira tuttu. Daha sonra neydi? P V C bant. Hemen P V C bantı yapalım. Miktarı parantezi açıyorum. Eşittir parantez aç. Neredeydi? Burada. Bunun birimi neydi? Metre. Hemen bunu da yazalım. Bunun da fiyatı iki nokta yirmi beş olsun. Bak şöyle şuraya tuttuğum zaman aşağıya doğru çektiğimde zaten işlemi yapacaktır. Daha sonra ne var? Arkalık. Hemen arkalığı yazalım. Ne kadar da arkalık? Hemen parantezi açıyorum. Şu kutuya tıklıyorum. H on altıya parantezi kapattığımda bakın buradaki neyse oraya çıkar. Bunun birimi neydi? Metrekare. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yapalım. Bunun fiyatı da on lira olsun. Yaklaşık olarak on iki lira diyelim. Bakın çıktı. Başka ne var? Bir bakalım resmimize. Ne olabilir? Pabuç olabilir. Vidalı yaptıysak vidalı, minifixli yaptıysak minifixli. Minifixli yaptığımızı düşünelim. Kaç tane raf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Her birinde bir, iki, üç, dört tane olacak. altı kere dört, yirmi dört. Şöyle diyelim. Minifix bağlantı elemanı. X bağlantı elemanı. Şöyle. yirmi dört taneydi. Birim neydi bunun? Adet. Nasıl satılıyorsa öyle hesaplıyoruz. Fiyatı bir nokta yirmi beş diyelim. Bakın hemen fiyatı çıkacaktır. Başka herhangi bir şey var mı? İşte vida kullandıysak vida bir bölü onu kullandık diyebiliriz. Artık o size kalmış bir şey. Mesela şu altta plastik pabuç olabilir. Mesela plastik pabuç diyelim. Kaç tane? Her dört tane adet. Bunun fiyatını da şöyle sıfır nokta sıfır iki diyelim. sıfır nokta sıfır bir, on kuruş falan gitti. Bunları yaptıktan sonra toplam, şöyle toplam diyelim. Toplam maliyet.
Ne kadar malzeme maliyeti tabi bu. Toplam maliyet derken. Bunu ne yapacağız? Hemen parantezimi açıyorum. Ya da topla diyorum. Parantezimi açıyorum. Şu iki nokta üst üste en alttakine kadar getiriyorum. Bu aradakilerin hepsini topluyor. Parantezi kapat. Ve yaklaşık olarak yüz yirmi altı lira yetmiş beş kuruşluk bir gereç fiyatı oluşmuş bunun. Gereç maliyetinin toplam gereç maliyeti. Bunun üzerine daha sonra işçilik ilave edeceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.